Arkadaşlar merhaba. Öncelikle şöyle kamerayı biraz bir saniye. Şimdi ani bir video çekme gereksinimi duydum. Ofise gidemedim. Evden çekiyorum şimdi bu videoyu. Şimdi Kerem Aktürkoğlu transferini biraz konuşalım. Şimdi Fenerbahçe, hemen son haberlere bakalım. Şeyi transfer etmek istiyor biliyorsunuz. Kerem Aktürkoğlu'nu. Şimdi bu transferin ne diyor, kabul etmeden. Şimdi bu transferin <clears throat> neden yanlış bir transfer olduğunu açıklamak istiyorum. Şimdi Kerem Aktürkoğlu dediğimiz oyuncu biliyorsunuz Galatasaray'dan çıkmış bir insan. Şimdi Galatasaray'dan çıkıyorsun, bir sezon Benfica'da oynuyorsun. Ki Galatasaray'dan da biliyorsunuz çok şikayetçi de bir tavrı vardı. Çünkü Galatasaray taraftarı Kerem'i zaman zaman çok yuhaladı, ıslıkladı. Kerem de tabii çok üzülmüştü bu durumlara. Psikolojik olarak çok etkilendiğini söyleyebiliriz Kerem Aktürkoğlu'nun o durumlardan. Çünkü normal yani adam, ha ben de sövdüm. Ben de yani bir Galatasaray taraftarı, ben de sövdüm. Ben mesela Bayern Münih maçında mesela küfür etmişliğimiz var bizim de yani. Hakkını helal etsin. Neyse. Şimdi o psikolojide tabii %100 oynayacaksa hep %50 ile sahaya çıktı. %50 ile sahaya çıkan bir insan da %50'sini veremez tabii ki. Yani Kerem'in %100'ü %50'siydi aslında. %50'sinden de %35 verse çok iyiydi yani. Öyle düşünebilirsiniz. O yüzden çok iyi. Galatasaray'da tamam iyi oynuyordu Süper Lig'de falan ama kapasitesinin çok altında oynuyordu. Bence yani. Bence. Neyse sonra Benfica'ya gitti. Bence Benfica'da çok iyi top oynuyor. Şimdi Fenerbahçe dediğimiz kulüp Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyor yani, açık bir gerçek. Şimdi Şampiyonlar Benfica her sene Şampiyonlar Ligi'nde göremeyeceğin, tam Galatasaray'da görürsün ama Galatasaray'da bile göremeyeceğin atmosferleri görüyorsun Benfica'da top oynarken. Yani hiç yoktan Benfica seni oynatmasa bile En azından maçları güzel yerlerden izliyorsun yani. Son dakika 70'ten sonra bir oyuna girersin, 85'te girersin. Bir şekilde girersin, o atmosferleri tadarsın yani. Sen şimdi Avrupa'ya çıkmışsın. Avrupa'dan Galatasaraylı olarak çıkmışsın. Bir daha sen niye Türkiye'ye geliyorsun da ortalığı karıştırıyorsun? Bir de Fenerbahçe'ye geliyorsun yani. Şimdi Fenerbahçe, sen Galatasaray'daki psikolojik baskılara ki futbolda yani iyi profesyonel olmanın, başarılı olmanın ilk kuralı psikolojik baskıları kaldırabilmektir yani. İnsanlar da bisiklet sürüyor. Evde çekiyorum bu videoyu tam pencerenin önünde. Neyse. Sen Ronaldo bile bu psikolojik şeye 25 yıldır maruz kalıyor yani. Sen bunu kaldıramayıp Türkiye'den gidiyorsun ve Galatasaray'da kalmak istemediğini belirterek gidiyorsun. Benfica'ya gidiyorsun. Bir sezon, iki sezon neyse orada oynayıp bir de Galatasaray'ın birinci rakibine, en güçlü rakibine dönmek istiyorsun geriye. Yani bence çok mantıksız bir hareket. Ülkeyi karıştırmaktan başka hiçbir işe yaramıyor. Zaten Kerem Aktürkoğlu haftada bir gün illa bir Twitter'da linç yiyor işte. Gazze'yi paylaşıyorsun, Türkiye bizi niye paylaşmıyorsun, şöyle de böyle de. Sen bir de milletin eline bir daha malzeme vermeye niye geliyorsun? Bir. İki, Avrupa'dasın. Avrupa'da top oynuyorsun. Fenerbahçe'nin Avrupa gibi bir iddiası yok son 10 yıldır. Sen öyle bir atmosferi bırakıp niye bir daha bu şey gibi işte ben üniversiteye gittim. İşte Kastamonu'nun köyünde yaşıyorum. Şeye gittim mesela, üniversiteye nereye gideyim? Eskişehir'e üniversiteye gittim. Eskişehir'de güzel bir hayatım var. Şimdi ben geri Kastamonu'ya döneceğim gibi bir şey yani. Ne gerek var? Sen kendini bir daha niye yoruyorsun ki? Yani 3 kuruş 5 kuruş için bence değmez. Hadi geldin diyelim. Türkiye'ye ben gelmek istiyorum. İşte burada hep domuz eti yeniyor. Ben sevmiyorum. Kokusunu beğenmiyorum. İşte ben Türkiye'de hiç domuz eti pişmiyor. O yüzden ben Türkiye'ye gitmek istiyorum diye bir şey dedim mesela. O zaman geri Galatasaray'a gel. Abicim Galatasaray senin yuvan ya, yuvan yuvan. İnsan yani şimdi sen koskocaman bir camia. Suyumuzu da içelim. Su içmek çok önemli. Sen şimdi koskocaman bir camia. O zaman gel Galatasaray'a gel yani. Galatasaray'a gelsen kimse sana niye geldin demez. Ama Fener'e gidersen hem Fenerliler seni, şimdi Galatasaray'a gelirsen seni bir tek Galatasaraylılar linçleyecek. Doğru muyum? Top boş kaleye gol atamazsın, bir şey olur. Galatasaray linç yersin. Akşam binersin Ferrari'ne, eve yine gider. Çok da sikinde olmaz yani.
Bir de şimdi evlendi, çoluk çocuk yani uğraşır durursun. Çok da umursa. Şimdi Fenerbahçe'ye gelirsen bak bu söylediğimi de her yerde bulamazsınız. En mantıklı şeyleri her zaman biz söyleriz yani. Fenerbahçe'ye gelirsen hem Fenerbahçe'den linç yiyeceksin. Zaten Fenerler seni sevmiyor. Yaptığın hatada hem Fenerbahçe'den linç yiyeceksin hem Galatasaray'dan yiyeceksin bu sefer. Yani senin zaten mental olarak mental sağlığın böyle çok baskı altında kalınca top oynamana müsaade etmiyor yani. Müsaade etmiyor. İster inan ister inanma. E sen şimdi ne? Şeye gideceğim. Fener'e gideceğim. Kaçır bakayım bir tane gol. Kasımpaşa Fenerbahçe maçı. Deplasman. 2-1. Fenerbahçe. Kasımpaşa 2-1 önde. Zaten Fener'in aldığı her puan çok kritik. Senin de mevkin gol atmaya müsait bir mevki olduğu için. Kaçır bakayım 87. dakikada bir tane gol. Bak bakayım ne oluyor o zaman. He? Sen şimdi bunları hesaba kat, böyle anlık ya ben Türkiye'ye gideceğim de şöyle böyle tribüne girip de anlık düşünmemek lazım. Sen kaçır bakayım gol. Şimdi Fenerbahçe'de üzerinde, Fenerbahçe'nin de üzerinde çok büyük bir stresi var. Şampiyon olamıyor çünkü. Çünkü Galatasaray var. Fenerbahçe de çok kötü. Galatasaray'ın şampiyon olma sebeplerinden biri Fener'in çok kötü olması zaten. Fenerbahçe'de de böyle bir stres varken sen bir de üstüne bir gol kaçır ki Galatasaray gibi her sene şampiyon olan kulüpte bile gol kaçırdığında çok fazla eleştiriliyorsun. Bir de Fenerbahçe'de kaçır bakayım o golü. Hem Galatasaraylılar seninle dalga geçecek, oh iyi oldu. Hem sana küfür edecekler. Bir de üstüne Fenerliler de seni linçleyecek. Ne olacak? Sen 6 ay Türkiye'de, 6 ay Avrupa'da falan mı topluyorsun? Bir dahakine de Arabistan'a gidersin maksimum. O yüzden Fenerbahçe hemen bir soralım tekrar. Son gelişmelere bir bakalım. Kişisel şartlarda 4 yıllık sözleşme. 4-5 milyon. Benfica bonservis talebini 25-30 milyon bandında belirler. Şimdi 12 milyona Galatasaray satıyor.
Hani Kerem'in de kişisel olarak bunun kim aklına girdi de kabul ettirdi ben anlamadım yani. Çok saçma bir durum. İnşallah onun için hayırlısı Fener'e gelmemek olur diye düşünüyorum ben. Yani birazcık aklı varsa gelmez. Ben bu transferi kabul etmiyorum. Bencesi Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'de işi yok. Benfica'da topunu oynasın. Devam etsin Benfica'da top oynamaya. Hani çok hızlı bir gündem meşgul ettiği için hızlı bir video çekmek istedim. Videoların devamı yakında gelecek. Takipte kalın.